Kıymetli tavşanlımız, Tavşanlı'nın Sesi izleyenleri, Halkın Sesi'nde bu haftaki konumuz aslında sarf ettiğimiz cümlelerin eksik kalacağı, kelimelerin ise yetersiz kalacağı çokça önemli bir konu. Toplumun en önemli ferdi olan kadınlarımız diyeceğiz. Ana başlık diyecek olursak kadının toplumdaki yeri diyeceğiz. Evet, onlar kardeş, onlar eş, onlar anne, onlar toplumun en önemli fertlerinden bir tanesi. Ve bu konuda ana başlığımızda kadının toplumdaki yeri nedir sorusunu belki birçok açıdan değerlendirecek Mustafa Uysal, sosyolog Mustafa Uysal. Mikrofonu Mustafa Uysal hocama uzatıyorum ve kadının toplumdaki yeri nedir diyoruz.
Teşekkür ederim. Kadın deyince zaten toplumun yarısını anlamamız gerekiyor. Yani biz kadının toplumdaki yerini konuşurken aslında haksızlık yaparak konuşuyormuşuz gibi gelir bana ta eskiden beri. Kadın toplumun yarısıdır. Bu çok net bir tavır aslında. Toplumun yarısından bahsediyoruz. Diğer yarısı da biz erkekler. Ve kadının toplumdaki yerini konuşan erkek aslında söze haksızlık ederek başlıyor demektir. Bunun arka planının ben tarihe dayandığını söyleyebilirim ve çok konuşulması gereken şeyler de var. Fakat bunun üzerine durmayacağım şimdi. Toplum kadının yarısıysa, özür dilerim, kadın toplumun yarısından ibaretse biz kadınların toplumdaki yerini konuşuyor olmamalıydık aslında. Temel haksızlık bu ve biz konuşuyor olmamalıydık. Fakat tarihi birikimi, ilkel toplumlardan bugüne kadar gelen birikimi uzun uzadıya eleştirmek de çok vaktimizi alacağı için ben hemen böylece söylemiş olayım. Yani toplumun yarısını oluşturan kadını bizim konuşuyor olmamız temelde bir haksızlık. Fakat şimdi böyle söyleyerek giriş yapınca şimdi arkasından ne gelecek diye merak ediyor insanlar. Şu gelecek arkasından. Kadın kendisine haksızlık yaptı aslında. Çünkü erkeği yetiştiren kadındı. Toplumun tamamını inşa eden kadındır benim gözümde. İyi de inşa etse, kötü de inşa etse ya da iyi inşa edilmiş bir toplum varsa ya da kötü inşa edilmiş bir toplum varsa bunun sorumlusu kadındır. Kadınlara bakarsanız, yani feminist örgütlere bakarsanız bunun sorumlusu her zaman ataerkil toplum yapısı derler. Yani ta tarihten ilk günden bugüne kadar uzanan, hani sosyologların dediği erkek güçlüydü avlanmada, o yüzden söz sahibi olduğu, işte güçlü kaslara sahip olduğu için falan filan. Bunu geçiyorum. Erkeği yetiştiren kadın, feminist örgütler de aslında bazıları buna atıf yaparlar. Erkek egemen yetiştiren kadın olarak çocuklarını, erkek çocuklarını kadını ezecek biçimde yetiştiren kadındır. Bu haksızlığın temelini onlar açarlar.
Gerçi şu da var, yani kültürel kodlarda güçsüz kız çocuğu yetiştirmek, güçsüz kadın yetiştirmek anlamına geliyor. Kadınların kendilerini tekrar eden haksızlıkları kendilerinin ürettiklerini düşünüyorum ben maalesef. Bundan nasıl çıkılır? Bunun çözüm yolları nedir? Bir sürü bilim adamı bunun üzerine kafa yoruyor. Şu var, kadınlar artık kendilerinin varlığının bilincine ulaşmış görünüyorlar. Yine de burada ben sorunlar görüyorum. Kendilerinin varlığının bilincine ulaşmış kadınlar feminist örgütlenmeler içinde yer alıyor ve feminist örgütlenmeler bugün dünyada hemen hemen söz sahibi olmaya başladılar. Yani 1950'li yıllardan itibaren daha da güçlendiler. Fakat sorun yine şurada ki feminist örgütlenmeler ya da kadın haklarını elde etmeye çalışan insanlar bir adaletin değil de intikamın peşindeler. Bu çok daha kötü bir sonuç üretecek. Ataerkil toplum evet kadınları dışlıyor, kadının toplumdaki yeri değersizleşiyor ve dolayısıyla toplum doğru inşa edilmiyor. Ama bu kez tam tersinden kadın egemen bir toplum inşa etmek insanlığa mutluluk getirecek mi? Bu sorunun cevabını aramalıyız. Ya da feministlerin amacı böyle mi? Ki ben öyle olduğunu görüyorum. Bir adaletin değil de bir intikamın peşinde olmaları çok acı ve doğru bir toplum inşası değil. Ben kadınların değerini hep şöyle ifade etmişimdir. Kadın camide değilse, din içinden örnek verelim, İslam'ın içinden. Erkek de camide değildir. Bunu hani böyle söyleyince ilk başta şöyle anlamışlardı. Kadınları gözetlemek için erkekler camiye gelir, dolayısıyla kadınlar gelirse. Hayır, bunu söylemeye çalışmıyorum. Bu yanlış anlaşılabilecek bir cümle olduğunun farkındayım ama kadın çocuğuyla beraber camiye gelir. Yani camiyle kastım da şu, toplumun buluşma merkezi. Biz zaten bunu kaybettik. Erkekler olduğunda da toplumun buluşma merkezi değil artık cami. Dolayısıyla kadının varlığı toplumu inşa eder. Ben ne zaman çökmüş bir toplum görsem kadının çökmüş olduğunu bilirim. Ne zaman yükselmiş muhteşem bir medeniyet görsem orada kadının varlığının çok daha önemli olduğunu bilirim. Yani toplumu kadın inşa eder aslında. Erkek güçlü görünür fakat toplumu inşa eden kadındır. Şimdi temellere dönelim. Tarih boyunca kadının bu yeri hakkında pek çok şey söylenir. 7. yüzyıla dönelim. Neden 7. yüzyıl? Çünkü İslam'ın son vahyin geldiği yüzyıldır. Dünyaya baktığınızda Hint alt kıtasında kadının yeri yoktur. Kocası öldüğünde kendisi de öldürülür. Uç örnekleri veriyorum. Çin'de aynı şekilde kadının yeri yoktur. Avrupa'ya baktığımızda ilkel kabileler ve kavimler vardır, kadının hiç yeri yoktur. Yunan'a baktığımızda, yani felsefeyi, medeniyeti kuran yere baktığımızda kadının ruhu var mıdır yok mudur tartışmalarını görürsünüz. Bir tek Türkler istisna gibi kalmıştır. Fakat yani ben abartıldığı kadar da kadının değerinin yüksek olduğunu düşünmüyorum. Hanedan kadınlarının değeri hariç.
Yani dünyanın geneline baktığımızda 7. yüzyılda kadının bir değeri, bir yeri yoktur toplumda. Varsa da o sadece üretim makinesi gibi işlev görür. Fakat modern topluma doğru hani 1800'lerden sonra, Rönesans'tan sonra kadın yavaş yavaş değerini kazandığı şeklinde bize lanse edilen bir şey var. Hayır, ben biraz daha geri döneceğim. Vahyin inşa ettiği kadın vardır. Yani Kur'an diyoruz biz ona bugün. Resulullah'ın yaşadığı dönemde kadının toplumdaki yerinin ne olduğunu çok açık ve net görürüz biz. Fakat vahiy kesildiği gün, Resulullah öldüğü gün en değerli sahabelerinin bile artık vahiy gelmeyecek, biz kadınlarımıza istediğimiz gibi davranabiliriz düşüncesinin kadınların kazanılmış haklarının kaybı olarak başladığını görüyorum ben. Yani bu hakkı vahiy onlara teslim ettiğinde toplumsal anlamda biz bunu yaşatamadık. Çünkü güç devri öyle kolay olan bir şey değil. Erkek kendindeki gücü kolayca devretmiyor. Fakat bunun karşısında yüzyılların birikimi ve moderniteden sonra gelen güç savaşlarında kadın ön plana çıktı. Daha doğrusu şöyle söyleyeyim, kapitalizm kadını ön plana çıkardı. Sigara satışlarının artması için kadınların sigara içmesinin ne kadar muhteşem bir direniş olduğunu anlattılar insanlara. Yani kapitalizm kadını güçlendirirken aslında kendisini güçlendirmenin yollarını arıyordu, kadını değil. Kadının da pazarda payının olması için kadının toplumdaki yerini arttırmaya çalışıyorlardı. Ben vahyin getirdiği kazanımların çok daha büyük olduğunu fakat üstünü bizzat inananlar eliyle örtüldüğünü düşünüyorum. Bunun ardından modernleşmeyle birlikte kadınların tekrar toplumsal alanda yer aldığını fakat kapitalizmin lehine, insanlığın lehine değil, kapitalizmin lehine yer aldığını düşünüyorum. Yani vahiy öncesi ta Sokrates'e kadar inin, Yunan felsefesine kadar, milattan önceye kadar inin, kadın bir metadır. Yani maldır, alınıp satılabilir, miras bırakılmaz, değeri yoktur. Bugün de aynı şeye döndüğünü görüyorum ben. Bugün en modern dönemde yaşadığımızı, kadınların haklarının teslim edildiğini iddia ediyoruz ama biz kadının yine de bedeninin alınıp satılabilen, değiş tokuş yapılabilen, ön plana çıkarılabilen bir meta olarak sunulduğunu görüyoruz. Yani araba lastiği reklamında bile kadın bedeninin insanı erkeğe sunulması, çünkü araba lastiğini erkek satın alıyor genelde. Kadın bedeninin erkeğe sunulduğunu gördüğümüzde kadının özgürleştiği ve toplumdaki yerinin gayet insani ve saygın bir yer olduğunu düşünmemiz zorlaşıyor. Şimdi bütün bunları bir kenara bırakalım. Kadın ve erkek mücadelesinin devam ettiği bu ortamda aslında üçüncü cins diye bir şey çıktı. Ve biz toplum mutluluğu için kadının toplumdaki yerini konuşuyoruz muhtemelen. Toplumun mutluluğu çok daha önemli. Kadının toplumdaki yeri bunun için konuşuluyor ve değerli. Fakat üçüncü cins ortaya çıktığında onlar feministlerden çok daha, kelimemi bağışlayın ama azgın bir baskı kurmaya çalışıyorlar.
Toplum artık çok daha farklı bir noktaya gitti. Biz kadınların haklarını konuşuyorken, erkeklerin haklarını konuşuyorken, evet erkeklerin hakları. Çünkü kadınlara verilen güvenceler ve yasal, sınırsız yasal boşluklar erkeklerin yaşam alanlarını kısıtlamaya, daraltmaya başladı. Bu tersine işlemeye başladı artık. Fakat üçüncü cins her ikisinde bozucu nitelikte ortaya çıktı. Toplumun temelini vahiy, modern bilimler ve daha eskiden felsefe aile olarak kurar. Yani toplumun temeli ailedir. Toplumun anayasa da öyledir. Toplumun temel birimini aile olarak kabul eder. Fakat üçüncü cins aile tanımlamalarını değiştirerek işin içine girdi. Bu da toplumun mutluluğunu sarsıcı en büyük etkenlerden birisi. Dolayısıyla biz bugün artık kadının toplumdaki yerini konuşurken bir yandan da göz ucuyla üçüncü cinsin bize ne yapmaya çalıştığını da göz atmalıyız. Peki ben bunu neden bu araya kaynattım? Çünkü şunun için, biz kadın ve erkek birbirimizle gereksiz mücadele içindeyken üçüncü bir tür toplumun tamamen ayrıştırıcısı olma yolunda ilerliyor ve kanunlar yoluyla bize tahakküm etmeye başladı. Biz onları parantez içinde söylüyorum, hastalık olarak bile tanımlayamıyoruz. Toplumsal anomali, toplumsal normalin dışında diyemiyoruz onlar için. Doğal olanın dışında diyemiyoruz onlar için. Ve aile kurmalarına izin veriliyor artık bazı ülkelerde. Ülkemizde de düğünler yapılıyor. Yani yasal olmayan, yasal olarak izni olmasa bile. Bunun gibi şeyler yapılıyor ve bizim okullarımıza kadar şu indi. Yani erkek kadın diye çocukları yetiştirmeyin. Bunlar toplumsal cinsiyet kalıpları, klişeleri, bu klişelere itibar etmeyin. Doğala klişesi diye itibar etmeyin diyorlar. Ve bizim doğalımızı bozuyorlar, toplumumuzu bozmaya çalışıyorlar. Peki bunlarla ne yapalım, savaşalım mı? Hayır, savaşmayalım. Ben savaşacağımızı düşünmüyorum. Yani onlara karşı bizim argümanlarımız geniş olmalı. Kadın ve erkek birlikte argüman üretmeliyiz. En son örneği Doğu Avrupa ülkelerinden birisiydi zannederim. Kadınlar, genç kadınlar bebek arabalarıyla birlikte bu harekete karşı dur demek için yürüdüler. Kadınlar yürüdüler. Erkeklerden çok daha duyarlılar. Neden? Çünkü toplumun temeli kadın. Biz bugün işte kadın okusun mu, kadın çarşıya çıksın mı, kadın dükkan açsın mı falan tartışmalarının çok gerisindeyiz. Çok daha farklı bir yerde olmamız lazım. Biz şunu demeliyiz: vahiy kadına ne verdi? Müslüman toplum olduğu için böyle söylüyorum. Ve biz vahyin verdiği şeyi neden aldık kadınlardan? Bu soruşturmayı kendi adımıza yürüttükten sonra bak, kadından daha farklı olarak üçüncü bir cins toplumun hayatında yer alıyor. Toplum mutluluğunu tehdit ediyor. Biz bunun için hangi çözümleri üreteceğiz? Bütün bunları konuşabilmemiz lazım aslında. İnsan olma bilinci, cinsiyet olma bilincinin çok önüne geçmeli. Benim ilk çözüm olarak gördüğüm şey bu.
Üçüncü cins için de bunu söylüyorum. Evet, üçüncü cins için de bunu söylüyorum. Biz insan olma bilinci, insana saygı bilincini kaybedince erkeğe değer yüklüyoruz bir taraftan ya da kadına değer yüklüyoruz. Bütün bunları geçtim. Onlar LGBTİ bireyler olarak kendilerine değer yüklenmesini istiyor. Ben hayır, ben insana değer yüklenmesini istiyorum. Ve kadın erkek mücadelesini bırakıp biz aileye tekrar odaklanmalıyız. Kadının yeri şu mu olmalı, bu mu olmalı tartışmaları çok şahane tartışmalar, çözüm üretebilecek tartışmalar. Fakat bir yandan da kafamızı kaldırıp diğer yanı da görmemiz gerekiyor diye düşünüyorum.
Sevgili hocam, çok detaylıca açıklamalar getirdiniz kadının toplumdaki yerine. Ayrıca üçüncü bir türden, üçüncü cinsten de bahsettiniz. Ama söyleşinin arasında sıkça bahsettiğiniz işte feministlik ve feminizm adı altındaki oluşumlar. Hani bunda kapitalizmin sağladığını bahsettiniz. Bu feministlik, feminizm, bunu biraz açabilir miyiz?
Şöyle söyleyeyim, feminizm denildiğinde aslında akla tek bir örgütlenme türü gelmemeli. Çünkü <laughs> dini mezhepler gibi Hristiyanlardaki, Yahudilerdeki, Müslümanlardaki feminizm de çok fazla alt dala bölünmüş durumda. Kim neyi istiyor, neyi savunuyor, birbirleriyle hangi mücadeleyi, hangi hakları mücadelesini veriyorlar ya da nereye yükselmek istiyorlar. Feminizm deyince tek bir şeyi düşünemiyorum maalesef. Yani öğrendikçe daha da karmaşık hale geliyor. Ben feminizmin bir örgütlenme olduğunu, her örgütlenmenin insan hakkı olduğunu düşünüyorum. Yani ben feminist örgütlenmelere toptan, kökten karşı olan birisi değilim. Elbette kadın kendi arasında örgütlenebilmeli. Adı şu olur, bu olur, başka bir şey olur. Önemli değil. Fakat insani temeli kaçıran her örgütlenme beni endişeye sevk ediyor. Ben bu endişemi en azından insanlara söyleyebilmeliyim. İnsani temellerden yola çıkmayıp intikam temelinden yola çıkan her örgütlenme yanlış yerde duracak demektir. Adalet temelinden yola çıktıklarını söylüyorlar. Fakat hayır, biz onların uygulamalarından, içeriklerinden, ürettikleri argümanlardan, varabilecekleri muhtemel hedeflerden, kendi ifadelerinden anlıyoruz ki bir intikam hareketi olarak ortaya çıkıyorlar. Adalet hareketi olarak değil. Adalet hareketi olarak ortaya çıksalardı eğer, feminist hareketlerin pek çok destekçisi var. Erkekler tarafında da, hükümetler tarafında da, yani legal kuruluşlar, devletler bazında da destekçileri var ki olsun, ben de öyle isterim. Fakat bunun temelini biraz daha sorgulamalılar. Ben feminist örgütlere falan seslenmiyorum şu anda. Ben birey olarak bir kadın var kameranın karşısında videoda izleyen, ona sesleniyorum. Diyorum ki siz hak mücadelesi veriyorsanız toplumda bilin ki karşı tarafta bir hak mücadelesi veriyor. Tarihin birikimini bugün burada yaşayan Mustafa'ya ya da Semih'e yüklemek yerine bir adalet mücadelesi içinde, hak arayışı içinde olmak ve bunu yaparken doğru parametreleri kullanmak gerekiyor. Şöyle olur genelde, bizim gençliğimizde de aynı şey olurdu. Şimdi de gençlere aynı şeyi yapıyorlar.
Kendi düşüncesini kendini ifade edebilen bir örgüt bulur. O örgüte katılır, örgütün her şeyiyle sahiplenir ve kendini o örgüt içinde var olduğunu hisseder. Yanlışıyla doğrusuyla. Artık aşk gibi yani örgütleşme. Yani isim isim de verelim. Yani solcu olmak böyle bir şey, ülkücü olmak böyle bir şeydir. Bir tarikata girmek böyle bir şey.
Aşkla paralel.
Yani gözünü diğerlerine karşı kör edebilecek her oluşum. Feminizm için de aynısı. Ben feminizmde kendimi buldum. Dolayısıyla eğrisi doğrusu yanlışını düşünmem. Feminizmin bütün argümanlarına gözümü kapatırım. Adaletli ya da değil. İnsanlar bunlara böyle yaklaşmak yerine, gençlere söylüyorum özellikle, daha derinlere inin, doğruyu bulmaya çalışın, adil olanın peşinden gitmeye çalışın. Feminist örgütlenmeler de doğru bir hak elde edebilirsin. Sonuç olarak da erkeğin de kadının da toplumun da çocuğun da hakları verilsin ve toplum olarak mutlu olalım. Böyle bir sonuç doğurmak için çalışsınlar.
Kadına şiddet. Rakamsal olarak hem fiziksel artış zaten belli bir şekilde gözümüzün önünde ve dolayısıyla tabii ki psikolojik şiddet de söz konusu. Yıllar geçtikçe, dünya modernize oldukça neden bu şiddet eğilimleri artış göstermektedir ve vahyin sorumluluğu kadına nedir, ne anlamalıyız? Bunu sormak istiyorum size.
Tersinden başlayayım. Vahiy kadının değerini tam olarak yerine koymuştur. Ve şunu da insana bırakmıştır, inanan insana. Kadının değerini daha da yükseltin. Ben vahyin bütününü okuduğumda hep bunu görürüm. Hiç olan kadının değerini yükseltmiştir bir yere kadar ve gerisini insanın, bak erkeğin demiyorum, kadın ve erkek ikisinin de inananların sorumluluğuna bırakmıştır. Bu yön yukarı doğrudur. Kadının haklarının verilmesi yukarı doğrudur, ivme. Fakat vahyin kesilmesinden, Resulullah'ın ölmesinden hemen sonra ivme tersine dönmüş. İnsanlar geleneğe ve ataerkil yapıya tekrar yavaş yavaş dönmüşlerdir. Bunu bir kenara bırakalım. Yani kimilerin itiraz edeceği yerler var biliyorum ama uzatmak istemiyorum. Ama ben bunun böyle olduğunu söylüyorum ve iman ediyorum buna. Ve yaşanan örnekleri de gördüm. Kadına şiddete gelirsek neden arttığını gördüğümüzü söylüyorsunuz. Ben bunun bir artış olduğunu düşünmüyorum. Ben bunun gözümüze sokulan bir yarı gerçeklik olduğunu düşünüyorum. Yarı gerçeklik dediğim şu. Kadına şiddet ilk insandan beri var olan bir şey. Fakat modern toplumla birlikte hedeflerin değişmesiyle kadına şiddetin tanımlandığını ve kadına şiddetin daha görünür hale getirildiğini görüyorum. İnsana şiddeti neden konuşmuyoruz? Çocuğa şiddeti kadına şiddet kadar konuştuk mu mesela? Çok daha önemlidir çocuğa şiddet ve toplumun en temel yarasıdır. Kadına şiddet uyguluyor dediğiniz insanlar Çocukken şiddete uğramış insanlardır. Kadına şiddet tek cepheli, tek yönlü konuşulabilecek bir şey değil. Ben bak önce iddiamı söyleyeyim, sonra da altını doldurmaya çalışayım. Kadına şiddet haberleri seçici verilmiş haberlerdir. Yani erkeğe şiddet yok mu? Elbette var. Kadına şiddet daha çok mu? Elbette daha çok. Kadına daha mı kolay şiddet uygulanır? Elbette daha kolay şiddet uygulanır. Ama bunu seçerek sürekli bize verirseniz çok daha farklı olur. Kadın öldürüldü haberlerini görüyoruz. Kadına şiddet deyince kadın öldürülmesinden bahsediliyor daha çok. Ama erkek cinayetleri çok daha fazladır. Bunu seçici olarak bize veriyorlar. Sebebinin ben şu olduğunu düşünüyorum ve kesinlikle seçici olduğundan eminim. Kadın haklarını kazanabilmek için kadın örgütlerinin medya üzerindeki baskısı, medyanın haksız rekabeti oluşturması ve arka planında farklı hedefler olduğunu düşünüyorum. Hayvana şiddet haberlerini ne zaman yoğunlaşmış görürseniz bilin ki mecliste hayvanlarla ilgili kanun çıkartacaklar, lobiler. Kadınlarla da ilgili böyle. Ben kadınların şiddete uğramadığını, kadınların güllük gülistanlık yaşadıklarını falan söylemiyorum. Başka bir yönünü söylüyorum. Kadına şiddet dediğimiz zaman kadının öldürülmüş olması, dövülmüş olması, tacize uğramış olması, toplumsal yapı, bütün bunlar gözümüzün önüne çıkıyor. Ve bazıları şöyle söylüyor hani sosyal medyada, çocuğun güvende olmadığı, kadının güvende olmadığı bu ülkede yaşamak istiyorum, istemiyorum, başka bir ülkede yaşasak.
Ver yansınlar.
Yani bunlar hep şu, istatistik biliminden haberleri yok, dünyadan haberleri yok. Çünkü biz güvenli alandayız arkadaşlar. Yani Türkiye olarak şaka gibi söylüyorum sanki, altında belki söven yorumlar da olacak ama emin olun biz güvenli alandayız. Yani Müslüman ülkelerde en çok kadın aşağılanır, değersizleştirilir gibi bir algı var. Hayır, öyle değil. Avrupa istatistiklerine bakın, Amerika istatistiklerine bakın, Hint alt kıtasına bakın, Çin'e bakın. Sonra gidin başka ülkelere, Güney Amerika'ya bakın. Kadının değeri çok daha düşüktür modern görünümlerine rağmen ve kadın çok daha fazla şiddete maruz kalır. Yani bunlar istatistik yalan söyleme bilimi derler. Geçin bunları. Yani sonuçlara bir bakın, sonuç üretimine bir bakın. Kadın cinayetlerinin nerede daha çok olduğuna bakın. Biz toplum olarak kadını evet değersiz görüyoruz, toplumdaki yerini çok daha az vermişiz falan filan ama buna rağmen biz yine de güvenli bölgedeyiz. Yani bu söylediğimin de arkasında duracağım ve bunu batıcı, sivri bir argüman olarak ortaya koymuyorum. Bir gerçek olarak ortaya koymaya çalışıyorum. Ben her zaman şunu söylemişimdir. İnandığını söyleyen bir Türk erkeği kadına bırakın el kaldırmayı şiddet içeren söylemlerde bile bulunmaz. Sesini bile yükseltmez çünkü kadın çok değerli bir şeydir aile için. Yani bunu bilen birinin yaşadığı toplumdayız. Bu haddi aşıyoruz bazen, evet hepimiz yapıyoruz. Fakat kadına şiddetin tek yönlü olmadığını söylemiştim. Bunu yaparken erkeğin durumu ne?
Yani erkeği savunuyormuşum gibi.
Onu da konuşmamız lazım esasında.
Hayır, erkeği savunmuyorum. Alkolün etkisini, uyuşturucunun etkisini, toplumsal arka planda bu şiddetin yaşandığı ailenin arka planında ne var? Ekonominin bunda rolü nedir? Siyasetin bunda rolü nedir? Tarihin birikiminin bunda rolü nedir? Madem çözmek istiyoruz, kadına şiddet haberlerini bize sürekli pompalayarak bunu çözebilecek miyiz?
Asla.
Çözümü o zaman bütün bu kadına şiddeti getiren sonuçların o yani dayandığı sebepleri tek tek kollara ayırarak her birini bir yıl çözmeye çalışsaydık 10 yıldır bu halde mi olurdu? Ama bizim odaklandığımız yer neresi? Kadına şiddet, kadına şiddet. Yani alkolün etkisini azaltalım kadına şiddette, ekonominin etkisini azaltalım kadına şiddette, erkeğin getirdiği tarihsel yükleri azaltalım kadına şiddette, çocuk yetiştirmeyle ilgili bütün getirdiği arka planları azaltalım kadına şiddette, siyasetin ve bu ülkede yaşıyor olmanın getirdiği yükleri azaltalım kadına şiddette ve gözlem yapalım, kadına şiddet azalmış mı? Hayır, biz bunu yapmıyoruz ki. Kadına şiddeti pompalayarak kadınlara ve diğer toplum birimlerine fazladan hak elde etmeye çalışıyoruz. Yani intikam peşindeler, adalet değil dediğimi şimdi daha iyi anlamış olabilirsiniz.